Ben size e, Hayder'i tavsiye edebilirim. Şeffaflığına güvenirim.
Yeryüzünde üşüyen bir Müslüman varsa veya aç yatan bir Müslüman varsa senin ısınmaya hakkın yok, senin tok yatmaya hakkın yok.
Selamünaleyküm, hayırlı günler. Efendim bugün Yesevi yolunda çok kıymetli bir misafirimiz var yine. Hoca Ahmet Yesevi Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Serkan Eroğlu abimiz bizimle beraber. Serkan abicim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey, teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz. Şimdi e, Serkan abimiz Bangladeş'ten yeni geldi. E, niye gitti Bangladeş'e? Bangladeş'te ne yaşandı? Oraya neden Hayder yardım ulaştırdı? Bu tarz bilgilerin cevabını alacağız. E, elhamdülillah Hayder yurt dışı faaliyet konusunda e, gerçekten çok sıkı çalışıyor. Genelde de Serkan abi e, o yardımları ulaştırmada siz öncülük ediyorsunuz. Yani sizin bir ayağınız İstanbul'da, öbür ayağınız ümmet coğrafyasında e, sürekli. E, en sonunda Bangladeş'ten e, geldiniz. Ne oldu şimdi Bangladeş'e neden böyle bir özel yardım e, faaliyeti yürüttünüz?
Evet, elhamdülillah. Ee, evet, e, Mustafa Bey, teşekkür ediyorum. E, bizleri konuk ettiğiniz için, e, bu konularda e, çalışmalarımızı anlatabilme fırsatı tanıdığınız için Allah-u Teala sizlerden de izleyicilerimizden de razı olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Ee, şimdi e, yurt dışı faaliyetlerimiz elhamdülillah e, bağışçılarımızın, bizlere dua eden gönüldaşlarımızın, şükürler olsun ki hoca efendilerimizin dualarıyla e, şükürler olsun ki devam ediyor. E, bizler Bangladeş'teki yardım çalışmalarımıza e, Arakanlı Müslüman kardeşlerimiz e, zulüm altında e, Bangladeş'e göç ettiği yıldan bu yana e, bu bizim üçüncü, benim e, bizzat üçüncü ziyaretim. E, o bölgedeki e, kardeşlerimize desteklerimizi zaman zaman sürdürüyorduk bizler. E, benim bizzat e, bölgeye iştirakim, bundan önceki geçtiğimiz günlerdeki yaptığımız faaliyetten önceki ziyaretler iki bin on yedi ve iki bin on dokuzda bölgede e, sığınarak o bölgeye, zulümden kaçarak, e, Myanmar'dan zulümden kaçarak bölgeye sığınan ve fakir olan, bu çok önemli, yani kendi imkanları bile kısıtlı olan Bangladeş halkı ve hükümeti, devleti, yani malumunuz fakirler kardeşlerimiz. Maalesef ki e, uzun yıllar işte gerek sömürge gerek e, dış güçlerin bölgedeki çalışmaları sebebiyle bir e, fakirlik hasıl olmuş burada.
Buna rağmen e, Arakan'da, Arakanlı Müslüman kardeşlerimizin oraya sığınarak yaşamalarına ellerinden geldiği kadarıyla destek oluyorlardı. Biz de bu duruma elhamdülillah kıymetli bağışçılarımızın destekleriyle ve himmetleriyle, dualarıyla e, şükürler olsun ki sessiz kalmadık. Uzun zamandan beri e, gerek bölgede e, su kuyuları, gerek Arakanlı Müslüman kardeşlerimiz için özellikle e, kumanya dağıtımları, e, oradaki e, öğrenim çalışmaları, kırtasiye desteği, Kur'an-ı Kerim dağıtımları gibi e, her yıl e, iki bin yirmi dört yılı içerisinde de e, olma hasebiyle her yıl oradaki dağıtımlarımızı sürdürüyorduk. E, takdiri ilahi, Allah-u Teala'nın hikmeti Celle Celaluhu, geçtiğimiz günlerde Hindistan sınırında bulunan, özellikle en uçtaki tam sınıra yakın, biz oraya kadar ulaştık elhamdülillah. Singay, yanlış telaffuz edebilirim, oradaki kardeşlerimden öğrendiğim kadarıyla, tercüman kardeşimden, Singay diye e, kırsal kesiminde tam Hindistan'da sınır olan bölgesinde e, aşırı yağışlar dolayısıyla Hindistan'dan tarafından çok büyük bir sele maruz kalıyor. Kırsal bölgesi özellikle.
Evet.
Dolayısıyla maalesef e, çok geçimlerinin yüzde doksan dokuzu diyebilirim tarım faaliyetlerine dayalıyor bu kardeşlerimizin. Bölgeyi ziyaretlerinde de ben bizzat şahit oldum. E, maalesef ki e, mahsullerinin o da ondan sonra işte bir miktar depolarında, kiler depolarında ve ambarlarında, işte hayvan kümeslerinde vesaire olan yer e, yiyeceklerinin, birikimlerinin birçoğu sel sularıyla birlikte maalesef telef oluyor. Zaten e, fakirlikle mücadele eden bir ülke. E, Arakanlı kardeşlerimize de e, kucak açmış, bölgede onların yaşamalarına da e, destek olmak adına onlara yardımcı olmaya çalışan kardeşlerimiz de e, takdire şayan, gıpta ediyorum ben o kardeşlerime de.
Evet.
Allah razı olsun kendilerinden. Yoklukla mücadele ederken bile ekmeklerini paylaşarak o kardeşlerimizle destek olmaya çalışıyorlardı.
Evet.
Bizler uzun yıllardır şahidiz bunlara. Ee, takdir ilahi dediğimiz gibi Allah-u Teala'nın hikmeti sel suları ile mahsulleri, tarladaki pirinçleri, ben de gözlemledim bizzat ziyaretimde orayı, e, telef oluyor. Ve şu an orada e, yağış olmasına rağmen bir, yani kuraklık diye tabir ediyoruz, yani yiyecek bulamamak. E, belki yağış açısından kuraklık demek doğru olmaz ama şu an bir yiyecek e, sıkıntısıyla karşı karşıya kardeşlerimiz.
Evet. Kıtlık var yani.
Doğrudur. E, tabii tekrar mahsul yetiştirilmesi, e, dolayısıyla o fide bulup veya tohum bularak ekmek yetiştirmek ciddi bir zaman alacak. E, hayvanlar bir, bir bakıma hani yiyecek e, e, arayışı içerisindeler. E, dolayısıyla bizler bu sel haberiyle birlikte Sağ olsunlar e, dernek merkezimizdeki yurt dışı birimdeki e, kardeşlerimiz bir çalışma içerisine başladı. Nasıl yapabiliriz, nasıl destek olabiliriz, neler yapabiliriz diye daha sonra e, bizler icra toplantımızı ve e, Allah Teala razı olsun kendilerinden yönetim kurulumuz ile birlikte e, kıymetli başkanımız Sayın Mehmet Kaya Beyefendi'nin de e, öngörüsüyle birlikte bizler çalışmalarımızı tamamlayarak bölgede bağışçılarımızın destekleri ile bir kumanya dağıtımı, yani oradaki kardeşlerimize işte imkanlarımız neye el verirse, ne kadar ellerinden tutabilirsek e, bulunduğumuz günleri, o mahsullerini tamamlayabilmeleri zamanına ulaşıncaya kadar en azından e, bir kumanya takdim etmeyi e, elhamdülillah bir istişaresi hasıl oldu ve bölgeyi ziyaret etme. E, takdiri ilahi Allah-u Teala bizlere nasip etti. Elhamdülillah e, bizler ziyadesiyle memnunuz. E, sizlerin, bağışçılarımızın, dernek merkezimizdeki e, çalışan kardeşlerimizin ve hepimizin, birçoğumuzun adına bizzat bölgeyi ziyaret etme fırsatı bulabiliyoruz bizler de.
Evet.
Ve aynı zamanda e, planlamış olduğumuz e, bu kardeşlerimize bir süre olsun en azından can suyu olabilecek, e, olabilmesini umut ettiğimiz kumanyaları e, takdim etmek üzere yolculuğumuza elhamdülillah başladık.
Allah razı olsun. Sizi görünce ne kadar sevinmişlerdir değil mi? Yani Türkiye'den gelen kardeşlerimiz işte bize yardım ulaştırdılar diye o mutluluğu okumuşsunuzdur yani yüzlerinden. Ee, ne kadar orada nüfus olarak e, kardeşimiz var, insan olarak e, yani mağduriyetin boyutlarını anlayabilmek açısından soruyorum bunu.
Evet, e, şöyle ki e, isabet buyurdunuz. Elhamdülillah e, bizi gören yerel halk orada e, daha çok böyle kırsal kesimdeki zaten mazlum olan yerler biraz daha oralar.
Hı hı.
Şehir merkezine pek biraz daha o sular gelene kadar e, şeyi e, zayıflamış biraz daha suyun şiddeti.
Evet.
En çok etkilenenler kırsal bölgeler. E, tabii ki halk e, sürekli böyle bir işte Türkiye'den gelen bir e, işte bir ziyaretçinin hani sürekli karşılaştığı bir durum değil kardeşlerimize. Tabii ilk önce soruyorlar nereden geliyorsun diye. Biraz bizi Pakistan'la bazen karıştırabiliyorlar. Tam teyit etmek adına soruyorlar. Tercümanımız da işte abi diyorlar ki nereden geliyorsunuz? Türkiye deyince böyle bir gözleri böyle bir bakışları değişiyor bir anda. Yani mutlu olduklarını yani o bakışı anlayabiliyorum yani ben. Sonra e, Sayın Cumhurbaşkanımızın ismini işte zikrediyorlar.
Söylüyorlar.
İşte telaffuz edebildikleri kadarıyla.
Hmm.
E, sonra hemen musafaha etmek istiyorlar duyar duymaz. Yani bunu sonra tabii ben kucaklıyorum onlar musafaha etmek isteyince. Değişik bir duygu alışverişi oluyor orada. Yani dillerini anlama, dilini anlamasam, o da beni anlamasa bile bu yani şu bu duyguyu anlatması çok zor. Ama bizler gerçekten yaşıyoruz bunu orada.
Yaşaması güzel.
Elhamdülillah yaşaması çok güzel.
Ee, elhamdülillah bakış açıları böyle.
Hı hı.
Türkiye'ye ve Sayın Cumhurbaşkanımıza gerçekten e, gıpta ile ve e, ziyadesiyle bizler kıymetli bağışçılarımızın bağışlarını takdim ettikçe de tabii ki ayrıca mutlu oluyorlar. E, bu bakımdan şöyle bir durum var. E, tabii ayrıntıyı e, aktarmak e, en doğrusu ayrıntıyı şey, aktarmak şeklinde e, devam edelim. Ciddi bir istatistik maalesef yok.
Hı hı.
Yani e, az önce beyan etmeye çalıştım. Fakirlikle mücadele eden bir ülke. Ya e, birçoğunun e, nüfus, yani kimlik diye tabir ettiğimiz evrağı yok mesela. Yani dolayısıyla çok ciddi bir rakam alabilmek maalesef mümkün değil. Yaklaşık olarak rakamları beyan ediyor oradaki bizim e, çalıştığımız partner ve tercüman kardeşlerimiz. Yaklaşık iki buçuk milyon kadar bir e, insanı bireysel olarak etkilediğini e, beyan ediyor kardeşimiz bize.
Hı hı.
E, bu bakımdan e, bizler e, işte dediğim gibi elimizden geleni yapmak için sahadayız. E, ne kadarına ulaşabiliriz? Gönlümüz ister ki tamamına ulaşalım kardeşlerimizin.
Evet.
E, İnşallah Allah-u Teala nasip eder bir gün tamamına ulaşabilmeyi, umudumuz o yönde.
İnşallah. Şimdi Bangladeş neresi? Ee, aslında Serkan Bey'i verirse sevgili yönetmenim e, daha net göreceklerdir. Ee, Serkan abimizin bakış açısı, bak Hindistan'ın hemen yanında küçücük bir ülke aslında Bangladeş.
Evet. Evet.
Yani hatta evet yakında belki girilebilir. Ee, Bangladeş o kadar küçük bir yer. Fakir bir ülke Serkan Bey'in söylediği gibi yardıma gerçekten yani her türlü desteğe e, muhtaç bir e, bölge. E, ve İslam yani ümmet coğrafyası içinde e, çok önemli diyebileceğimiz bir bölge. Neden? Çünkü hemen Hindistan var. Hindistan'da işte sıkıntı yaşayan Müslümanlar, Müslüman kardeşlerimiz var. Arakan bölgesinde hemen orada bir dönem yani Hindistan'ın ciddi anlamda zulüm hatta hala daha devam ediyordur diye tahmin ediyorum.
Evet, hala devam ediyor.
Ee, Bangladeş kapılarını açarak o kardeşlerimizi kabul etmişti. Ee, ve dediğiniz gibi yani belki kendisi için yiyeceği bir ekmek yokken bir de o bulabildiği ekmeği Müslüman kardeşiyle bölüşmek durumunda kaldılar. Allah razı olsun. E tabii bu bölgeleri Türkiye olarak boş bırakmamak lazım. Hoca Ahmet Yesevi Derneği de sağ olsun e, uzun yıllar boyunca Bangladeş'e bu yardımları ulaştırıyor. En sonki yardım e, sevkiyatını da yine Serkan abimiz ve ekibi beraber gidip orada gerçekleştirdiler. E, tabii bu yardımlar ulaştırıldı ama devamlı surette, yani orada şu anda bu sıkıntının ortadan kaldırılması için yardımların biraz daha devam etmesi gerekiyor.
Evet.
Bunun için efendim sizler de destek olabilirsiniz. E, acil bir durum var Bangladeş'te. Bu durum en azından ortadan kaldırılıncaya kadar Bangladeş'e destek olmak lazım. Oradaki Müslüman kardeşlerimize. on dört altmış altıya bir S M S gönderdiğiniz zaman elli T L bağışlamış oluyorsunuz. Acil yardım yazıp on dört altmış altıya bir S M S gönderdiğiniz zaman elli T L bağışlamış oluyorsunuz Bangladeş için. Aynı şekilde bir kumanya bedeli de bin lira. O kumanyaların bir kısmı da zaten Bangladeş'e ulaştırıldı. Devamlılığı çok önemli bu tür işlerin. Çünkü bölgede dediğimiz gibi e, yıllardan beri süregelen bir kıtlık var. E, dolayısıyla yardıma muhtaç bir coğrafya olduğunu zaten biliyoruz. Ki kurban organizasyonlarında da sıklıkla Hayder'in hiç unutmadığı, e, mümkün mertebe yapabileceğinin en iyisini e, yapmak hususunda Bangladeş'i asla göz ardı etmediği bir bölge Bangladeş.
Evet.
Siz de defaatle gittiniz zaten Serkan abi e, oraya. Ama işte yani coğrafyada ciddi anlamda bir kıtlık var. Doğa, işte ne diyorlar ona, hava muhalefeti zaman zaman yaşanıyor. İklim koşulları, yağmur, muson yağmurları yağıyor. Ekinler bozulabiliyor vesaire. Doğal afetler birbiri ardına gelebiliyor. E, bu anlamda yaşaması zor bir coğrafya hakikaten. E, inşallah Rabbim e, bir an önce o bölgelere de e, afiyeti, refahı, kendi kendine yetebilmeyi, muhtaç durumdan çıkabilmeyi nasip etsin diyelim.
Amin. Amin. Amin.
Ama bu tabii bizim üzerimize de bir vazife ve ödev e, oluyor. E, madem Müslüman kardeşlerimiz onlar bizim, bu yardımları ulaştırmamız lazım. Şimdi kumanyaları götürdünüz. Onun yanında başka neler yaptınız? Bu kumanyalarda ne vardı? Bölgenin acil olan ihtiyaçları neler? Bu konu hakkında da bilgi sahibi olmak isteriz Serkan abiciğim.
İnşallah. Ee, bizler malumunuz üzere e, aslında biraz daha geriye gidecek olur isek e, Bangladeş'le e, sadece bizim değil birçok sivil toplum kuruluşunun tanışma diyelim, yani bölgeyi ziyaret ederek, çünkü ziyaret etmeden e, ziyaret ederek daha doğrusu yardım çalışması çok yerinde, bölgenin ihtiyaçlarını tespit ederek daha sağlıklı, elhamdülillah çok faydalı bir çalışma oluyor.
Hı hı.
Bizlerin e, Bangladeş'le tanışma zamanı bu Arakanlı Müslüman kardeşlerimizin zulüm altında kaldığı için göç etmeleriyle başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bölgeyi ziyaret etme fırsatı bularak neler yapabiliriz? E, gördükçe de insan yani yardım etmeyle alakalı çalışmalarına başlamış oluyor.
Evet.
Elhamdülillah e, o dönemden bu yana bizler her yıl e, bölgeye kumanyalar, e, su kuyuları, kurban organizasyonları, Ramazan ayında Yesevi sofraları kurmaya devam ediyorduk. E, iki bin yirmi dört yılı içerisinde en yakından geriye doğru beyan edelim biraz arzu ederseniz.
Hı hı.
iki bin yirmi dört yılı içerisinde e, Ocak ayında beş yüz adet kumanya, tabii bu, bu, e, bu bahsettiğimiz kumanya Arakan'dan göçüp zulüm altında kalmış olan kardeşlerimize takdim edilmişti. E, burada bir farklı bir durum var. Birazdan ona değineyim. E, önce şeyi tamamlamak istiyorum izin verirseniz. E, Ramazan ayında, geçtiğimiz Ramazan ayında Yesevi sofrası otuz bin kişilik toplam otuz gün boyunca her gün biner kişiye.
Maşallah.
E, ondan sonra Kurban Bayramı'nda gene iki yüz adet büyükbaş kurban kesimi sahada gerçekleşti. Elhamdülillah ekipten arkadaşlarımız oradalardı.
Hı hı.
Ve e, son olarak da Temmuz ayında e, iki bin adet kumanya ve bin beş yüz adet Kur'an-ı Kerim dağıtımı gerçekleşti. Ve e, en son olarak da bizim geçtiğimiz günlerde, üç gün oldu biz döneli, e, bin adet kumanyayı bu sefer şimdiye kadar yaptığımız yardım çalışmalarını Arakanlı e, Bangladeş'te yaşayan e, ev sahibi olan e, Bangladeş'te kardeşlerimizle Arakanlı kardeşlerimize takdim ediyorduk.
Hı.
Bu son yaptığımız bin adet kumanyayı bizler şu anda ihtiyaç hasıl olan Bangladeşli kardeşlerimize takdim ettik. Allah-u Teala'nın hikmeti.
Evet.
Yani on, onlarla birlikte omuz omuza diğer Müslüman o bölgede yaşayan muhacir kardeşlerimize yaparken biz şu an orada ev sahibi olan ihtiyaç durumunda, yani bir felakete maruz kalmış, afete maruz kalmış oranın yerel halkına elhamdülillah gerçekleştirdik.
Hı hı. Evet, yani o bölge için ensar konumunda olan kardeşlere, yani bu zamana kadar hep muhacir olan Arakanlı Müslüman kardeşlere yardım yaparken şimdi Bangladeşli kardeşlerimiz, yani onlar yıllarca ekmeğini Arakanlı kardeşlerimizle paylaştılar.
Evet, evet, evet,
Ee, o bölgede şimdi de yaşanan bu e, hadise nedeniyle, işte su baskınları vesaire yaşanması nedeniyle onlar muhtaç durumda oldular.
evet.
Rabbim bir an önce inşallah dediğimiz gibi e, hayatı normale e, döndürsün diyelim o bölgede.
Amin, amin.
Şimdi e, bir V T R'miz de var. Sizin gittiğiniz o, e, o bölgeyi bize net bir şekilde gösteren, anlatan.
Evet, Singay köyü, evet.
Onu izleyelim. Evet Serkan abi, çünkü görmeden algılayamıyoruz, anlayamıyoruz bazı şeyleri. İzleyelim, sonra yine devam edelim, üzerine konuşalım inşallah.
Peki inşallah.
Esselamu Aleyküm. Kıymetli Hayder ailesi, geçtiğimiz günlerde Bangladeşli Müslüman kardeşlerimizin maalesef kalmış olduğu sel felaketi münasebeti ile buradaki kardeşlerimizin yaralarını sarmak adına sizlerin destekleri ile onlara kumanya dağıtımında inşallah bulunacağız. Takdiri ilahi uzun zamandır bizler sizlerin destekleriyle bu bölgede yaşayan Arakan'da zulüm altında kalarak bu bölgeye geçip burada muhacir olan kardeşlerimize sizlerin destekleriyle de biz onlara yardımcı olmaya çalışıyorduk ve bu Bangladeşli kardeşlerimiz de fakir olmalarına rağmen onlara kol kanat germeye çalışıyorlardı. Takdiri ilahi sel felaketine maruz kaldılar. Bizler de imkanlarımız nispetinde onlara inşallah bin tane bu bölgede, Şingay şu an beldesindeyiz. Bu bölgede bin tane kumanya inşallah onlara takdim edeceğiz. Şu anda bu bulunduğumuz medresede üç yüz adet kumanyayı hazırladı arkadaşlarımız. İnşallah buradaki kardeşlerimize takdim edeceğiz. Allah Teala Celle Celaluhu yaptığınız ve yapacağınız tüm bağışlarınızı dergah hizmetinde kabul buyursun. Allah Teala emanet olunuz. Bangladeş'ten selametle kalınız. Evet kıymetli Hayder ailesi, takdim edeceğimiz kumanyaların içerisinde soğan, patates, sıvı yağ, tuz, mercimek ve pirinç var. İnşallah kardeşlerimizin yaralarını sar, bir nebze olsun sarabilmeyi umut ediyoruz. Şu an burada üç yüz adet kumanyayı inşallah taksim edeceğiz kardeşlerimize. Ve birkaç bölgeye daha toplam bin adet kumanyayı burada inşallah dağıtmayı Allah-u Teala bizlere nasip eder. Allah-u Teala emanet olun.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فتوفه على الإسلام، ومن توفيته على الإيمان.
Evet, hala sel sularını siz gittiğinizde bile görebilmek mümkün. Yani e, ne zaman bu sel suları çekilecek o da bilinmiyor.
Evet.
E, bölgede e, epey bir şey var. O kırsal alan diyoruz ama yani geniş bir coğrafya değil mi orası baktığımız zaman?
Biraz bizim Adapazarı bölgemize benziyor.
Hı hı.
Yeşilliği çok bol, çok yağış alıyor bu arada. Çok yağış alan bir bölge. E, coğrafi olarak çok su, e, aşırı su var bölgede.
E, ne kadar zamanda çekilir bu konuda e, ciddi bir bilgi yok maalesef.
Evet.
Yani
Peki yani şey mi? Hep pirinç vesaire, mercimek o tarz şeyler mi üretiliyor o bölgede? Neyle geçiniyor? Tarımla geçiniyorlardır herhalde o bölgedeki kardeşlerimiz.
evet, e, zirai olarak böyle çok büyük, çok ciddi bir tecrübem yok ama gördüğüm kadarıyla tabii bölgeyi dünyanın birçok yerinde ziyaretlerimizde biraz iklimle ve şeyle alakalı bilgimiz oluyor.
Hı hı.
Su, e, suyun içerisinde pirinç çok sulu bölgeleri sevdiği için genelde pirinç yetiştiriyorlar.
Evet.
Yani yol boyunca bizim e, baktığım arazilerin yüzde sekseninde ben pirinç ekildiğini öğrendim.
Hı.
Şu anda tabii e, pirinç e, fideleri veya işte o küçük e, tohumları sel sebebiyle maalesef sökülmüş gitmiş yerden ama o bölgenin yüzde seksenine yüzde doksanına pirinç ekiyormuş kardeşlerimiz. Ve temel gıdaları da yani sofralarından hiç eksik etmediği gıdaların başında da pirinç geliyor zaten.
Evet. Hı hı.
E, bu bakımdan biz e, şunu da beyan etmekte aslında fayda var. E, bir bölgede e, bir dağıtım gerçekleştireceğimiz zaman e, o bölgenin yöresel olarak e, nelerle e, besleniyorsak kardeşlerimiz nasıl en e, faydalı nasıl olabilecekse mümkün mertebe onun çalışmasını yaparak takdim etmeye çalışıyoruz. Burada da e, bölgedeki partnerimizle bu konuda iletişim elhamdülillah sağladık ve e, kumanya e, kalemlerini belirlerken en faydalı kardeşlerimize nasıl olacağımız konusunda da istişare yap- yaparak birer çuval hemen acilen hızlıca e, çuvalın içerisinde e, görüntülerde de e, izleyicilerimiz izleyebilirler.
Hı hı.
on iki kilogramlık işte pirinç çuvalların içerisinde e, ikişer kilo, kilogramlık mercimek, e, sıvı yağ üçer litrelik hepsinin içerisinde patates üçer kilogramlık, soğan üçer kilogramlık ve bir kilo, kilogramlık da tuz. Bu, bu kalemleri temel onların e, gıdalarını oluşturuyormuş.
Hı.
E, belki çok daha zengin bir kumanya hazırlanabilirdi. Şu da çok önemli Mustafa Bey. Yani e, afet kısa bir süre önce afet geçirmiş bir bölgeden bahsediyoruz.
Tabii.
Böyle e, coğrafi şartları şu an hala biz evet evet tedarik aşaması da çok zor.
Tedariği çok zor olabiliyor bazı şeylerin.
Ben e, şahsen bölgede dağıtımları yaparken ayakkabılarımı çıkartarak çoraplarımı çıkartmak zorunda kaldığım, yani dağıtım yaparken çamur ve suya maruz kaldığım bir e, bölgeden bahsediyoruz. Ve burada kumanya hazırlığı da çok zor maalesef.
Tabii.
E, elhamdülillah e, bunların e, o bölgedeki yaşayan işte partnerimizin verdiği bilgiye göre bu temel gıdaların kardeşlerimizi e, bir can suyu olması bakımından işte bir süre kendi kendilerine o mahsullerini şimdilik temin edebilinceye kadar, tabii ulaştığımız kardeşlerimizden bahsediyoruz bu arada, ulaşamadığımız binlerce daha kardeşimiz var maalesef ki. E, dualarımız da onlarla, Allah-u Teala yardımcıları olsun.
Amin.
E, bu bakımdan e, evet, evet,
Ya bölge hala yardıma muhtaç. Ee, Hayder tabii daha fazlasını, bu göndermiş olduğu kumanya adedinden daha fazlasını ulaştırmayı ister. Her yere ister yani. İmkan olsa da tüm ümmet coğrafyasındaki bütün ihtiyacı tek başına Hayder karşılasa.
evet,
Olabilir mi böyle bir şey? Allah nasip ederse olur. Ama güç belli. E şimdi Hayder de her şeye önce Cenab-ı Hak'tan alıyor tabii cesareti. Sonra bağışçılardan gelen bağışlardan alıyor cesareti. Ona göre bir planlama yapıyor. Ee, dolayısıyla ne kadar çok bağış gelirse o kadar çok bağış dağıtılır. Ee, yani bu yüzden efendim hala daha o bölgedeki sıkıntı devam ediyorken siz de Bangladeş için desteklerinizi artırabilirsiniz. Bu her bir ülkenin ayrı havuzu var. O havuza doğru e, o bağışlar toplanıyor ve o ülkeye gidiyor. Değil mi? Benim bildiğim kadarıyla Hayder böyle çalışıyor. Yani Bangladeş için toplanan para Bangladeş'e gidiyor. Başka bir yere gitmiyor. Dolayısıyla şimdi Bangladeş'in bu acil e, yardım durumunda olması sebebiyle on dört altmış altıya bir S M S gönderdiğiniz zaman elli lira siz de desteklemiş oluyorsunuz efendim bu faaliyetleri. Bir kumanya bedeli de bin T L. Bunun için de ahmet yesevi nokta org nokta t r'ye girerek online bir şekilde bağışta bulunabilirsiniz. İşte ben on tane kumanya bağışlamak istiyorum. Annemin, babamın, geçmişlerimin işte ruhuna hediye etmek istiyorum sevabını deyip oradan da yine bu kumanyaları bağışlayabilirsiniz efendim sizler de. Sağ olsun Serkan abimiz de geçtiğimiz günlerde işte Bangladeş'e bizzat giderek o kumanyaları yerinde dağıtmış oldu. Ee, gerçekten ümmet coğrafyasında sıkıntılar büyük Serkan abi.
evet, maalesef,
Her bölgeye de gitmişliğim var neredeyse. Şöyle bir haritaya bakıyorum da e, pek çok yere gitmişliğin var. Gör, pek çok manzara görmüşlüğüm var.
evet,
Yani dolayısıyla bizim daha fazla, daha çok esasında yardım ulaştırmamız gerekiyor pek çok noktaya. O yüzden Hayder'de efendim bu gelen bağışlarla ancak bu yardım faaliyetlerini, bu projeleri yürütebiliyor. Dolayısıyla bağışçılardan bu konuda da destek bekliyor açıkçası.
İnşallah.
Bunu da vurgulamış olalım. Arkadaşlarımız programın sonunda iletişim bilgilerini de verecekler. Ben Serkan abimize çok teşekkür ediyorum bize aktardığı bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı tanıdığınız için.
Ayağınıza sağlık diyorum. Hem oralara gittiğiniz için hem oralardan sonra buraya geldiğiniz ve bunları anlattığınız için E, tekrar inşallah görüşmek ümidiyle diyorum Serkan abicim.
İnşallah.
Sevgili izleyiciler, Yesevi yolunu burada noktalıyoruz. Tekrar buluşmak, görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Bangladeş acil yardım bekliyor. Bangladeş'te yirmi üç insanın canını kaybettiği ve beş milyon insanın umudunun sel sularına kapıldığı felakette mazlumların yanında olma zamanı. Hayder olarak bu acil yardım çağrısına kulak veriyor ve Bangladeş'teki mağdur kardeşlerimize acil yardım götürüyoruz. Bir kumanya bedeli bin T L. Acil yardım yazıp on dört altmış altıya S M S göndererek elli T L bağışlayabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç Ahmet Yesevi nokta org nokta tr sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç nolu Hayder Çağrı Merkezi'ni arayarak bağışta bulunabilirsiniz. Ahmet Yesevi nokta org nokta tr internet sitemiz üzerinden online bağışınızı hızlıca ve kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Ahmet Yesevi Der uzantılı sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Hoca Ahmet Yesevi Derneği.
Ben size e, Hayder'i tavsiye edebilirim. Şeffaflığına güvenirim.
Bir yeryüzünde üşüyen bir Müslüman varsa veya aç yatan bir Müslüman varsa senin ısınmaya hakkın yok, senin tok yatmaya hakkın yok.